Cehennemden çıkış var mı? Bu da çok çok sorulan bir soru. Ben tabi bununla ilgili uzun uzadıya programlar yaptım. Aslında işte YouTube'a yazılırsa bunlarla alakalı benim konuşmalarım mutlaka karşılarına gelecektir. Ben Kur'an-ı Kerim'e talebe bir insanım. Kur'an-ı Kerim'den öğrendiklerimi hayatıma taşımaya gayret ediyorum. Bu noktada bir defa Müslüman olarak ölebilen insanların Allah'ın izniyle cehenneme gitmeyeceklerini, çünkü insan ya mümin olarak ölür ya kafir olarak ölür. Mümin olarak ölmüş olan insanlar eğer günahları varsa, ki hepimizin var, var da kardeş, Allahu Teala bütün günahları bağışlayabileceğini söylüyor. Allahu Teala'nın bağışlama sıfatını niye ıskalıyoruz? Niye onu görmezlikten geliyoruz? İşte Zümer suresi 53. ayet açık. Allah'ın rahmetinden ümit kesmek küfürdür, sapkınlıktır der Hazreti Yakup Yusuf suresi 87. ayette ve Hazreti İbrahim de Allah'ın rahmetinden ümit kesenlerin sapkınlar olduğunu söylüyor Hicr suresinin 56. ayetinde. Peki Nisa suresinin 48 ve 116. ayetlerinde Rabbimiz şirk hariç bütün günahları dilediğine bağışlayabileceğini söylüyor ki oradaki şirkten maksat da şirk üzere ölmektir. Kişi kafir olarak ölmemişse, şirk üzere ölmemişse, mümin olarak ölebilmişse ki Ali İmran suresinde Allah-u Teala buyuruyor ki "Fela temutunne illa ve entum müslimun." Ne yapıp edin, Müslümanlar olarak ölün. Fela temutunne illa ve entum müslimun. Ali İmran suresi 101. 102. ayette. Benzer bir ifade Bakara suresinde Hazreti Yakup'un oğullarına yönelik nasihatinde de yer alır. Aman ha, Müslümanlar olarak ölün. Bakara suresi 132. ayet. Peki günahlar olunca ne olacak? 1. Allahu Teala bağışlayabilir. 2. Günahların cezasının cehennemde çekilmesi diye mutlak bir kural yok. Azap denen kelime tadını kaçırmak demektir. Azbun tatlı demektir. Azzebe, yuazzibu, uazzibu, tazib tadını kaçırmak demektir. Adamın öldükten sonra ruhunun durumu, hatta ölüm biçimi. Öldükten sonra ruhunun durumu, diriltilirken yaşayacağı korku, amel defteriyle yüzleştiğinde, amel defterinde yazılanları gördüğünde yaşayacağı sıkıntılar, amelleri tartılırken yaşanacak sıkıntılar, Allahu Teala'nın kararı beklenirken yaşanacak sıkıntılar, hatta Araf'ta cehennemlikler tarafına baktırılarak oradaki felaketin ne olduğuna şahit kılınan insanlar, bu süreçlerde yaşanacak sıkıntılar bir azap biçimidir.
Ama cehenneme giren Kur'an'ın açık ifadeleriyle oradan bir daha çıkamaz. Ve oraya da inşallah Rabbimiz iman ederek imanlı ölen insanları inşallah cehennemine atmayacaktır. Bu bir gevşeklik sebebi olmamalıdır. Kur'an-ı Kerim'de sakın ha o çok aldatıcı şeytan sizi Allah'la aldatmasın der. Allah'ın affedebileceği bir hayatı yaşamış olmak lazım. Allah'a yüzsüz bir şekilde gitmenin affedilmeye vesile durumu olmayanların böyle bir boşluğa, kendilerini böyle bir beleşe hazırlamalarının bir anlamı yok. Ve la yegurrenneküm billahil garur. Bu birkaç yerde geçiyor Kur'an-ı Kerim'de, Fatır suresinde vesaire. Lokman suresinde de geçiyor, Hadid suresinde de geçiyor. Allah'la aldatmamak gerekir. Efendim illa bir cezasını görmesi lazım filan diye ifadeler var. Bu cezanın dediğim gibi cehennem dışında da başka şekillerde uygulanabilme durumu var. Kur'an'da cehennemin ebedi olduğunu gösteren bir sürü ayet-i kerime var. Onları okumaya bile gerek görmüyorum. Bir defa Kur'an okuyanlar bunları bilirler. Ancak birkaç gün yanar çıkarız türünden bir şey, bir algının Bakara suresi 80. ayet ile bu ayeti okumanızı istiyorum. Bakara suresi 80. ayetle Ali İmran suresinin 24. ayetlerini bir okumanızı istiyorum. Rica ediyorum. Şu Ramazan akşamında şimdi açın Bakara 80 ve Ali İmran 24'ü bir okuyun. Bakın birkaç gün yanar sonra çıkarız sözü kime ait sözdür ve bu tür bir söze Cenab-ı Hakk'ın verdiği cevap nasıldır? Onu bir görmenizi, ayetlerden kendinizin görmenizi rica ediyorum.